Maksadın ne? Ne yapıyorsun? Beni rahat bırak. Hadi öl be. Hadi Allah. Dur oğlum dur, şöylecek durun. Ulan bunun kakası da büyük. Hadi dur. Hadi öl. Ne bu? Hadi öl. Ay dur. Ay ağzına sıçayım.
İçimi deliyor hasret, çok acıtıyor.
Helal lan kamoncik. Söyle yapmasın.
Söyle yapmasın. Bir de gülüyor içinden, kendini bana vurdurtmasın.
Olacağım ya birini. Birinci olmadan yatmak yok demedik mi? Bırak beni. Beni bırak ya. Benim etim yenmez. Yenmez benim etim. Yak söndür. Sormam. Maksadın ne? Bu hala ölmemiş. Ben bunun peşine takılacağım. Merhabalar. Nasıl? Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Hadi öl. Allah'ım inşallah ölür de biz yeriz. Ne yapıyorsun? Sakın beni öldürme Emre. Emre! Müge'min bodyguard'ı. <laughs> Birlikte şunun ölümünü bekleyelim. Müge'min bodyguard gel. Bir ölsün. Ölsün ölsün. Bakın bir şey söyle. Pelinyonlar görevimizdir. Pelinyonlar, gobit ekmekler. Şu kocamanı öldüreceğiz. Gelin toplaşın. Oğlum yapma yapma. Öleceksin. Onu öldüreceğiz. Bunların küçük lokma. Bu küçük lokma, onu bırak. Gel gel toplaş. Nereye gitti o? Bak burada burada gelin. Hep birlikte bunu öldüreceğiz. Hadi. Yak söndür. Ya yapma. O zaman diğeri geliyor. Hazır mıyız? Tım tım tırırım tım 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 tırım tım. Fulle bas fulle. Bir de baktım ki o da ne? Sürü sürü bir sürü çile.
Toplanmış geliyorlar gül oynaya yönüme.
Hani sözdü bundan böyle gülecektin yüzüme. Allah dönemiyorum lan. Yapma. Ya bırak beni. Beni bırak. Ben küçücüğüm, beni bırak. Beni bırak. Lütfen beni bırakır mısın? İçime içime ata ata pat diye patlayacağım valla.
Sonunda salacağım aklı çayıra. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla.
Ne de olsa dert babasıyım ya ben, vur ya. Lafımı olur vur ya. Düşene bir de sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa
Dert babasıyım ya ben. Lafımı olur vur ya. Düşene bir de sen vur ya.
Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Allah canım, böyle bir talihsizlik <laughs> olamaz ya. Amerikan ya. Arkadaşlar bakın bakın bir şey söyleyeyim. Beni öldürmek niyetiyle girmeyin. Hep birlikte birini öldürelim. Bir numara adamı gidelim onu öldürelim. Niye benim küçük etimi yiyorsunuz? Bak Türkiye'nin altında Joker denen bir eleman var. Ona saldıralım beraber. Gözükmüyor mu herif? İçime içime ata ata pat diye patlayacağım valla. Lan! Bak. Bak. Ortak hareket edersek. Bak geç toplan. Toplan şuraya. <laughs> Şuraya toplan. Benimkiler benim buraya bir toplan. Oğlum bak öldürme bizi.
Dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya. Düşene bir de sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla.
Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Taşıyım ya ben.
Allah yemin ediyorum. <laughs> Aklıma bir tane video. Bir dakika, ben o videoyu açarak oynamak istiyorum. Bir saniye. Beni öldüren öldürsün şu anda.
Ah benim şu bağrı yanık kalbim, bir türlü gün yüzü göremedi. Feleğin
Biraz da böyle oynayalım.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Banka nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım, devrim ihtilal dinlemem. Ya yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini, gitsin bitsin. 3301'in kendisiyim. TBMM 01. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Yemin ediyorum 70 milyon kişiyi vuracağım diyor ya bir de. Arkadaşlar bak Sude. Bak Sude Instagram /pqueen bak geldin. Bak geldiniz birazdan. Bak ona nasıl büyümüş bak arkadaşlar. Mal Pelin'i öldürmemiz lazım. Bunu öldürün. Acil. Kim mal? Sensin mal. Ne oldu oğlum? Seni öldürecekler. Benimkiler seni sağ bırakır mı zannediyorsun? <laughs> Sen şu andan itibaren sen şu anda bitmeye mahkum bir yılansın. Amerika beni koru. Amerika, ben şu an Amerika'ya sığındım. Amerika beni koru, bu beni takip ediyor. Amerika öldür şunu. Vallahi gider Amerika'ya ölürüm. Giderim Amerika'ya ölürüm. Ne ki? Giderim Amerika'ya ölürüm. Benimkiler. Aa birinde. Aa gördünüz mü? Çarpmadım bile. Çarpmadım bile, gördünüz mü? Aha da, aha da Uganda birinde sarıyor bir saniye şu an. <laughs> Oyunda Uganda buldum bir dakika. Ya oyunda Uganda birisini öldürüyor. Bakmam lazım. O anne. Sakin sakin. İşte benim lan o. Ne oluyor öyle? Arkadaşlar hadi. Hadi. Allah ani bir hareketimle herkesi yok ederim ha. Bak. Bak bir. Kamoncik. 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 Niye böyle bir şey yaptık kamoncik? O zaman hazır mıyız? Bir başka ucuz popumuz geliyor ve 00 az kaldığını hepinize hatırlatmak istiyorum. Benim sinirim çok bozuldu.
Soğudu
Havalar burada güneş açmıyor.
güneş telefonu da hiç açmıyor.
Telefonu da hiç açmıyor.
Beklesin diyordur, ne acelesi var.
0 0 dilek tutun, dilek tutun.
Kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor.
Ah! Saçmalama, benim için mi?
Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi. Da, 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 da. Löf yok valla billa, bana sen lazım illa. Güzellikle veya zorla, zorla, zorla. Löf yok valla billa, bana sen lazım illa. Duygular anlarsın ya, gırla, gırla, gırla.
As. Tuttum.
Soğudu havalar burada.
Güneş açmıyor.